Arkadaşlar bugün video çekiyoruz. Ee, domateslerin budamasını. Eşim domatesleri buduyor. Gördüğünüz gibi. Tuncay Bey kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Bugün ne yapıyorsunuz?
Bugün hizmetkarlık yapıyoruz.
<laughs> Irgatlık denir ona. Bugün domateslerimizin yan dalları budanıyor. Dolaması yapılıyor. Gördüğünüz gibi eşim onları yapıyor. Dallarını buduyor. Tekrar e, ipin etrafını dolandırıyor. Bu tarafa baksanıza Tuncay Bey. Kameraya el salla. <laughs> Domateslerimiz dallanmış. Bakın bunlar da şu yan dallar alındı. Onları almış. Eğer onları almazsak domateslerimizin e, dala giderken gücü o zaman meyvesine gitmiyor. Meyveler küçük kalıyor.